Aşağıdaki şemada kalıtsal materyaller arasındaki ilişkiler rakamlar ve harflerle belirtilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A, P, L ve M her hücrede ortak olarak bulunan yapılardır. Fosfat, şeker ve organik baz her hücrede bulunur. Doğrudur. üç. Genetik bilgileri taşır. dört çift zincirlidir. üç. Gen olduğuna göre genetik bilgiyi taşır. dört de D N A olduğuna göre çift zincirlidir. Bu da doğru. C. iki canlıların hücrelerinde aynı sayıda bulunur. ikiye bakıyoruz. iki nükleotittir. Canlıların hücrelerinde aynı sayıda nükleotit bulunmaz. Bu yanlış bir ifade. D. Bir hücre bölünmesi başlangıcında oluşur. Kromozomdan bahsediyor. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları hücre bölünmeden önce oluşturur. O yüzden bu ifade de doğru. Hatalı olan ifade C seçeneği. D N A'nın eşlenmesi sırasında hücre içindeki bazı maddelerin miktarı ile ilgili aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Grafiklere bakalım. Birinci grafik çekirdekteki nükleotit sayısı. Çekirdekteki nükleotit sayısı artar ama sıfırdan artmaz. Çünkü zaten vardır. Sıfır olmadığı anlamına geliyor. Bu yanlış bir grafiktir. Çekirdekteki kalıtsal materyal sayısı, bunun da artması lazım. Burada azalmış. Bu da yanlış. Sitoplazmadaki fosfat sayısı, bunun da azalması gerekiyor. Çünkü çekirdeğe gelecek. O yüzden bu da yanlış. Sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalmış. Çünkü çekirdeğe gelecek. Doğrudur. Sadece dördüncü grafik doğru. Baktığımız zaman şıklarda D şıkkında D N A'nın eşlenmesi için sitoplazmadaki hazır haldeki materyaller kullanacağından dördüncü grafik doğru çizilmiştir. Doğru cevabımız D'dir. Çünkü diğer grafikler yanlıştır. üç öğrenci şekillerini kullanarak D N A dizilimlerinde meydana gelen hatalarla ilgili modelleme yapmak istiyor. Öğrenciler modellerini oluştururken nükleotit çeşitlerini temsil etmesi için bu şekillerden dört tanesini farklı sayıda kullanabildikleri aşağıdaki modelleri oluşturuyorlar. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. üç öğrencinin modelinde de D N A'nın onaramadığı hasarlara en az bir tane örnek verilmiştir. Birinci öğrencinin modelinde bir tane onarılamayan hasar var. Diğerlerinde onarılamayan hasar yok. Çift zincirde boşluk olmalı onarılamaması için. Bu ifade yanlıştır. Zaten biz de yanlış arıyoruz. Doğru cevabımız A'dır. Diğer şıkları kontrol ediyorum. iki ve üçüncü öğrencinin modelinde belirtilen hasarlar D N A tarafından onarılabilir. iki ve üçtekiler onarılabilir. Tek tarafta var çünkü hata. Doğru. üç öğrencinin modelinde de D N A'nın onarabildiği hasarlara en az bir tane örnek verilmiştir. Burada bir tane, burada bir tane, burada iki tane, en az dediğine göre bir ve birden fazla. Bu da doğru.
D. Birinci öğrencinin modelinde belirtilen hasarlardan bir tanesi D N A tarafından onarılamaz. Bahsettiğimiz budur. Bu da doğru. Zaten yanlış seçeneği A olarak bulmuştuk. Aşağıda dört canlı türünün D N A'larının bir kısmının nükleotit dizilimleri verilmiştir. Bu dizilimlere bakıldığında hangi türlerin birbiriyle ortak özelliklerinin daha fazla olması beklenir? Dizilimleri en çok birbirine hangisi benziyorsa onun be-, beklenir. Bakalım A şıkkında K L var. Bakalım K ve L arasındaki farklılıklara. Buraya kadar aynı, buraya kadar aynı. Bir farklılık, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. beş çok fazla, bunu bırakıyorum. L M arasında bir, iki, bunları karşılaştırıyorum. Adenin timin benzer değil, gitti. dört etti. Bu da fazla gitti. M ve N'yi kıyaslıyorum. Şurada sitozinle timin farklı, onu aldım. Burada adenin timin farklı, onu aldım. Ve başka da yok. O yüzden iki tane iyi bir benzerliktir. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir.